Evet arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Yeni bir videoda yeni bir konuyla birlikteyiz. Amacımız konuların, inancımız konusundaki, yani inançsal konudaki konuların, yani bu Tevrat için olsun, İncil olsun, Kur'an için olsun, bugüne kadar anlamamızı istemedikleri konuları daha iyi anlayabilmek için bu bulunduğumuz devir kıyamet devri, yani Kızılca kıyametteyiz aslında. Yani kıyam etmek, bilinçte uyanmak, gerçeklerin, hakikatlerin farkına varma zamanı, sorgulama zamanı, soru sorup öğrenme zamanı, hakikatin peşinde koşma zamanı. Çünkü neden? Kur'an'da sürekli diyor ki işte tartışın, konuşun, doğruyu arayın, bulun. Siz haklı hali aklınıza kullanmıyor musunuz? Bu açık bir Kur'an, Kur'an-ı Mübin'dir. Yani açık bir Kur'an'dır. Yani bunu anlamak için fazla kafa yormanıza gerek de yok. Varsa da yorun, tefekkür edin, düşünün. Neticede biz bu aklı size bunun için verdik deniyor. Şimdi bugüne kadar biliyorsunuz hep Kur'an'ı güzel okuma yarışmaları vardı. Güzel ezan okuma yarışmaları vardı. Bakın size dinletiyorum şimdi, bakın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah!
Maşallah iki arkadaşımızın sesi de gerçekten, yani ben ses sanatçıyım diyen birçok kişiye taş çıkarır. Çok da güzel okuyorlar, makamlı okuyorlar, seslerini de harika kullanıyorlar. Tamam, güzel. Şimdi ezan Kur'an'da olan bir şey değil biliyorsunuz. Yani diğer inançlarla Müslümanlar arasındaki bir farkı belirtmek, insanları ibadete, mescide çağırmak, duyurmak için daha sonradan konulan bir uygulama. Ne diyor? Allahu Ekber, Allah büyüktür. Haydin duaya diyor. Hayyel selam mesela. Haydin duaya. Ne yapıyor? İnsanları duaya çağırıyor. Allah'ın büyüklüğünü takdis etmeye, takdir etmeye çağırıyor. Yani neticede bir dönem ezan Türkçe okunurken karşı çıkanlar bir kere konunun anlaşılmasını istemedikleri için biliyorsunuz din sermaye istemeyen, sermayesiz artık bir kazanç haline almış. Atatürk'ün çabalarıyla yapılan Elmalı Hamdi Yazır'a yaptırdığı Türkçe Kur'an mealini beğenmeyip de 40 çeşit Kur'an meali çıkardılar. Yani birçoğunu okuyorsun, parantez içerisinde kendi düşüncelerini de ekliyorlar.
Bir de aklı hayale gelmeyecek mealler, yorumlar yapıyorlar ki yani affedersiniz sanki hani Kuran cinsellik üzerine gelmiş, belden aşağı üzerine gelmiş gibi öyle garip garip şeyler yani yorumlar yapıyorlar. Yani Türkçe'ye çevirirken bile doğru çevirmiyorlar. Mesela Kevser suresinde Venhar diye bir söz var. Göğüs demek. Yani peygamber diyor ki onlarla göğüs göğüse mücadele et diyor. Onlar onu vay efendim burada demiş ki kurban kes. Hiç alakası olmayan şeyler yapılıyor. Bakın şimdi bir de güzel Kuran okuma yarışmalarından size bir şey dinletmek istiyorum. Sonra işin özüne geleceğiz. Ne diyor? Bakalım.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir de şuna bakalım. Ülkemizde TRT'de yapılan bir yarışmaydı. Çünkü bu arkadaşı size dinleteyim dedim. Çok bekleyerek okuyor. Zaman geçiyor.
Artık istenmeyen tüylerden kurtulmak için size
Arkadaş neyse.
acı veren, cildi tahriş eden eski yöntemleri unutun.
Bir de karşımıza reklamlar çıktı.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
Evet arkadaşlar, gerçekten sesi dokunaklı. Dinlediğinizde etkileniyorsunuz ama ne dediğini anlamıyorsunuz değil mi? Ben de anlamıyorum. Şimdi demek istediğim konu şu. Neden Kuran'ı veya da ezanı güzel anlama, güzel okuma yarışmaları var da neden Kuran'ı güzel veya da Tevrat'ı, İncil'i güzel anlama yarışmaları yok?
Yani neden anlamamızı istemiyorlar? Madem öyle bu şekilde peygamber döneminde bu şekilde yani hadi ezan okunmuş olabilir. Neticede onlar Arap oldukları için o şekilde o dönem okumuş olabilir ama onlar en azından okunanı anlıyorlar. Şimdi bu şekilde peygamber zamanında Kuran okunduğunu birisi bana ispatlasın, ispatlayacak kimse yok. Arkadaşlar bu şekilde yapa yapa daha sonra tarikatlar, mezhepler, cemaatlerle içimize bu tür şeyleri soka soka Kuran'ı anlamamıza engel oldular. Anladın mı? Özellikle Kerbela'dan sonra Hazreti Hüseyin'den sonra kurulan Emevi Devleti biliyorsunuz mescitlerde Hazreti Ali'ye evlatlarına ve Ehl-i Beyt'e küfürler ettirdiği için küfürler ettiriyor, öyle söyleyeyim. Zaten kayıtlardır, herkesin bildiği bir şey bu. Ve Hazreti Ali'yi sevenler o mescitlere gitmemeye başlıyorlar. Hazreti Ali'nin evlatlarının bulunduğu eve gidiyorlar. Ali evi diyorlar oraya. Sonra Hazreti Ali'ye bağlı olan El Alevi Aleviler ortaya çıkıyor. Sonra bu Muaviye denen şahıs kılıcını çekip bana biat eden Sünni Müslümandır, etmeyen değildir diyor ve maalesef içimize bu ikilemi sokuyor. Yani zaten bu vatandaş kendi devrinin, kendi döneminin iki ayaklı şeytanı. Zaten peygamberler bir topluma gönderilmişse o toplum şeytani bir toplumdur. Allah bunları doğru yola çevirmek için peygamber göndermiştir. Yani bunun başka şeyi, tarifi yok. Evet. Ben herkese sesleniyorum. Fark etmiyor. Alevisi, Sünnisi fark etmiyor. Hristiyanı, Yahudisi. Kardeşim, inancınızın yani bağlı bulunduğunuz kitapları doğru anlama yarışmaları yapın. Bu kitaplar mezarlıkta okunsun diye gelmedi. Bu kitaplar ölüye okunsun diye gelmedi. Ve hepsi de mesaj kitabı. Hepsi de birbirinin devamı olan kitaplar. Hepsi de birbirini tamamlayan kitaplar. Evet, birisi de gelsin desin ki ya buyurun Kuran'ı güzel anlama yarışması yapalım. Her toplum güvendiği imamlarını göndersin. Madem bu kadar şey olmuşuz, bölünmüşüz. İranlılara ayrı bir telden çalıyor. Gidiyorsun Arabistan'a ayrı bir telden çalıyor. Vahabiler var mesela. Kardeşim, bu kitap hepimizin kitabıysa, hepimize hükmediyorsa, hepimize daha doğrusu hitap ediyorsa lütfen artık bu bölünmeyi bırakın, birbirimizi kandırmayalım. Ve Aşık Veysel'in de dediği gibi aynı vardan var olmuşuz. Ne ben altınım, ne siz saçsınız, ne ben sacım, ne siz altınsınız. Hepimiz de aynıyız. Hepimiz de dokuz aylıyız. Aynı güç kudret bizi var ediyor.
Onun için gerçekten Allah yolunda insana yakışır, insanı kamil olmaya yakışır hizmetler edin. Bu inancı zulüm haline getirmeyin. Biliyorsunuz Kur'an'ın en temel ögelerinden biri diyor ki ya Muhammed biz seni diyor doğru ahlaka öğretesiniz diye gönderdik diyor. Şimdi bakın, kadınlar sokaklarda dövülüyor, öldürülüyor, katlediliyor, çocuklar istismara uğruyor. Ya tamam da siz nasıl Müslümansınız arkadaş? Hani ahlak nerede, görgü nerede? Anladın mı? Soru sormayın, dinden çıkarsınız, günahtır. Sorgulamayın, dinden çıkarsınız. Ya girmediği bir dinden bir adam nasıl çıkacak merak ediyorum. Önce anlayacak, anlayacak. Anlamadığı bir inanca insanlar soğuk bakar. Bu kadar basit. Bırakın insanlar okusun. Diyanet ne işlere yarıyor kardeşim? Doğru dürüst bir meal yapın. Düzgün bir meal yapın. Herkese bedava dağıtın. Bugün İstanbul'da bedava İncil dağıtıyorlar. Bir telefon ediyorsun, adresini veriyorlar. Kargoyu bile onlar ödüyor ya. Bir şey öğreteceksiniz, doğru öğretin. Atatürk Diyaneti kurarken ne dedi? Biz siz din adamlığı yapın diye bu Diyaneti kurmadık. Siz bu millete öğretmenlik yapın, bu dini bu insanlara doğru öğretin diye size bu görevi veriyoruz. Onun için size maaş bağlıyoruz. Yaptınız mı? Yapmadınız. Bir de Atatürk'ü kötülemekten geri kalmıyorsunuz. Devletin maaşını alıyorsunuz. İnsanlardan vergi topluyorsunuz. İnsanların inançlarını hor görüyorsunuz. Onlara da hizmet etmiyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Kim Müslüman? Arkadaşlar, vicdanıyla hareket etmeyen Müslüman olamaz. Bu kadar basit bir mevzu değil. Evet, buradan herkese sesleniyorum. Özellikle yetkililere buyursunlar, Kur'an'ı güzel anlama yarışmaları yapsınlar. Biz de katılalım, biz de bildiklerimizi söyleyelim. Veya da biz bildiklerimizi söylemeyelim. Gerçekten ben alimim diyenler çıksın ortaya, onlar anlatsın. Biz de seyredelim, biz de alkışlayalım. Biz de onlara hizmet edelim. Arkadaşlar, sevgiyi, barışı bu dünyaya getirelim artık. Senlik, benlik, o bu şu diye bir yok. Rengimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun, dilimiz ne olursa olsun, milliyetimiz ne olursa olsun hepimiz sadece insanız. Aynı vardan varız. Aynı Allah'ın kuluyuz. O yüzden bu zulüm bitsin. Artık dünyadan sınırları kaldıralım. Dünyayı Allah bize bölelim diye, bölüşelim diye vermedi ki. O yüzden Allah'a yakışır kullar olalım. İslam tasavvufunda dediği gibi kulun görevi arınmak, Allah'a benzemektir. Allah'ın boyasıyla boyanmaktır. Hadi Allah'ın boyasıyla boyanalım. 24 saat Allah'ın kamerasıyla her şeyin Allah'ın gördüğünü bilelim. Bakın bunlar Allah'ın işitme cihazları. Her şey bizde kayıtlı.
Hiçbir şey bir yere kaybolmuyor. Bütün kayıtlar buraya yapılıyor. Bakın, Sirius bilgilerinde diyor ki bir insan beyni 1 milyon 234 bin adet televizyon kanalını alabilecek kapasiteye sahip ve siz en fazla en akıllınız bir 2-3 televizyon kanalı kadarını kullanabiliyorsunuz. Gerisi hep atıl, geride kalıyor. Demek ki biz ne kadar mükemmel var ediliyoruz ki ve bu var edilişimizin bile farkında değiliz. Yani görüntüde insan çok ama hakikatte insan çok az. Mesele bu. O yüzden hakikatte insanları çoğaltmaya geldik arkadaşlar. Sevmeye geldik Yunus gibi. Yaradılanı yaradandan ötürü sevmeye geldik. Daha çok sevgi, daha çok bilgi, herkesin eşit olduğu bir dünya. Yani bu insanın icat ettiği para, put demek, Ra Tanrı demek. Yani ürettiğimiz, var ettiğimiz bu kapitali, parayı tanrılaştırmışız. Samimiyetle söylüyorum, insanlar paranın peşine koştuğu kadar, paraya inandıkları kadar kendini var edene inanmıyorlar. Bu kadar basit. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Barış içerisinde bir dünyayı, cennet bir dünyayı var edebilmemiz için hepimizin el ele tutuşması lazım. Saygıyla, sevgiyle kalın.